Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu kardeşler. Bir konuya değinmek istedim kardeşler. Bunu yazmak istedim fakat yazarak tam ifade edemeyebilirim diye böyle kısa bir video yapmak istedim. Bunu kendi nefsim için yaptım kardeşler. Şu anda bile kendi etrafımızdaki insanlardan bu konuda çok tepki mesela görebiliyoruz. Yani bu konu nedir? Bize küçük yaşta okullarda, tarikatlarda, cemaatlerde, camilerde, buna benzer yerlerde öğrettikleri insanlar vardı. O insanlar kimdi? Allah dostu dedikleri, işte filan hoca efendi, filan hacı efendi dedikleri insanlardı kardeşler. Şimdi kardeşler bu Allah dostları dedikleri insanların mesela Yunus Emre dedikleri zatın şöyle bir sözü var. Yaratılanı severiz, yaratandan ötürü dediği bir söz. Ve günümüzdeki siyasetçiler de çok çok bunu söylüyorlar, dillendiriyorlar. İnsanlara hamaset, edebiyatı yapmak için, insanların sevgisini, işte oyunu, desteğini almak için bu sözü söylüyorlar. Yani gerçekten bir Müslüman her yaratılanı yaratandan ötürü sever mi kardeşler? Sevmez. Ama yaratanı kayıtsız şartsız her koşulda sever Müslüman. Ama her yaratılan bir sınav için yaratılmıştı kardeşler. Bir Müslümanın şeytanı sevebileceğinizi düşünebiliyor musunuz? Kendi etrafımızdaki insanlar bile bu sözü mesela hamaset olsun diye söylüyorlar. Duyuyoruz. Yaratılanı severiz yaratandan ötürü diye. Ama sen kalkıp ona doğruyu anlattığın zaman sana tepki gösteriyor. Allah'ın yarattığını nasıl sevmesin diye. Halbuki Allah her yarattığını bir sınav için yaratmıştır. Ve bir Müslümanın şeytanı sevmesi, Ebu Leheb'i yani ateşin babasını sevmesi, Ebu Cehil'i yani cehaletin babasını sevmesi ve ki Resulullah en büyük düşmanlık eden, zulüm eden insanları sevmesi mümkün olur mu kardeşler? Günümüzde İslam'a savaş açmış Amerika gibi, Rusya gibi, İsrail gibi ve onların Orta Doğu'daki müttefikleri gibi ülkeleri yöneten, o ülkelerde onlara destek veren insanları sevmesi mümkün mü kardeşler? Bunlar hepsini yaratan Allah'tır şüphesiz. Ama Allah Azze ve Celle bunları bir sınav için yaratmıştır. Temizle pisi birbirinden ayırmak için yaratmıştır. Ve bize Kur'an-ı Kerim'inde birçok ayette bunu belirtmiştir. Biz Allah'ı seveni, Müslümanları seveni, İslam'ı seveni, Resulullah ve onun sahabesini seveni severiz. Onlara düşmanlık edenlere düşmanlık ederiz ve asla onları sevmeyiz, onlara sevgi beslemeyiz. Beslemememiz lazım kardeşler.